Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kitabül İbak. Kölenin kaçması babı. Münasebetuhu lil mefkut. Bunun mefkuda olan münasebeti nedir? Yani kaybolmuş olan kişiye. Enne kullen minhuma, onlardan her biri terkel ehle vel vatan, ehlini ve ailesini ve vatanı terk etti ve sara fi urdiyeti telefi vel mihani, sıkıntı ve telefin, yani harap olmanın içerisine dönüştüler. Gâle fil cevhere, cevhere sahibi dedi ki huvel, o kimse kimdir? Abik olan, efendisinden kaçan kimse, ettemerrudu, efendim temerrut eden, işimarık olan, vel intilaku, kaçan kimsedir. Ve huve, bu ise kaçması min su'il ahlaki, ahlakın kötülüğündendir. Ve ridaetül, daha neden sebeptir? Ve ridaetil a'rak, ırkının düşüklüğünden, kalitesiz oluşundan dolayıdır. Ve redduhu ila mevlahu, onu mevlasına red etmek ise ihsanun, bir ihsandır. Hel cezaül ihsani illel ihsan, İyiliğin karşılığı ise ancak iyiliktir. Şimdi İza ebaka memlukun, bir köle kaçtığı vakitte feraddahu raculun ala mevlahu, mevlası da onu red eder, yani o adam da mevlasına o kölesi red eder, geri çevirir, getirirse, ama nereden onu çeviriyor? Min müddeti seferin mesireti selasete eyyamin fesaiden. Üç günlük mesafeden, yani seferi mesafeden. Onu tuttu, yakaladı, getirdi. Efendisine teslim etti. Böyle olursa fe ekser ya daha fazla, o zaman felehu, o kimse için vardır. Aleyhi, o mevlasının üzerine el cu'lu, cu'l vardır. Ne demek? Bahşiş. Yani o kimse, o efendim yani getiren kimse Mevla'dan ne alacak? Bir bahşiş alacak. Tamamen, tam olaraktan. Ve huve erba'une dirhemen. Kaçtır bu? kırk dirhemdir. Ve in reddehu li akalle min zalike el miktar. Eğer bunu üç günlük mesafeden az bir miktarda red ederse, yani bir iki günlük, mesela diyelim ki İvrindi, yani otuz kırk kilometrelik bir yere gitti. Fe bi hisabihi, onun hesabıncadır. Ne demek? Yani diyelim ki bir günlük yola gitti. O zaman kırkta bir.
Üçte bir olur.
Üçte biri gibi yani.
Efendim e, iki günlük yola gitti. Üçte ikisi. O kırkın üçte ikisi. İ'tibaren lil akali bil ekser. Akali eksere itibarla. Ne demek akali eksere itibarla? Bir günlük yolda ama bir buçuk günlük olursa ne yapacağız şimdi? Bir günden fazla, yarım günde var üzerinde, hatta yarım günden de fazla. Onu ne yapacağız? İkiye tamamlayacağız. Anlaşıldı mı? Ama bir günde artı atıyorum beş saat, on saat değil, on iki saat değil. O zaman bir gün artı beş saatse o zaman onu ne yapacağız? Bunu bir gün olarak hesap edeceğiz gibi. Feyecibu fi reddihi, onu red etmekte vaciptir. Min yevmeyni, iki günde, sületaha, onun üçte ikisi kırkın. Ve min yevmin sületaha, sülüsüha, bir gün olursa üçte biri kadarını geri vermek, karşı tarafa bahşiş olarak vermek nedir? Vaciptir. Ve men reddehu, her kim onu geri verirse, min akalle minhu, bundan daha az, yani bir günden az. Eviyat da vecedehu fil mısri, daha onu şehirde buluyor. Şehirden dışarıya çıkmamış ya da şehirden çıkmış da atıyorum hani yirmi otuz kilometre, on kilometre gitmiş. Öyle bulursa yurzahu lehu, ona göre onun nasibi verilir. Yani işte adet oralarda neyse yurzahu nasibi verilir. Van Ebi Hanife, İmam-ı Azam'dan bir rivayet vardır ki la şey'e lehu fil Mısri. Mısır'da bulursa ona bir şey verilmez denir. Keda fil feydi anil asli. Ve inkânet kıymetuhu, eğer onun kıymeti olursa o kölenin, yani el abiku el merdudu min müddeti seferin, sefer müddetinden geri çekilen, çevrilen, o kaçmış olan kölenin müddeti akalle min erba'ine dirhemen. Yahu kırktan az. Şimdi adam karşı taraf sen benim kölemi getirdin, Allah razı olsun deyip sana kırk dirhem verebilir. Ama yahu nereden getirdin bu adamı? Zaten satsam kırk dirhem anca ediyor derse ne olacak yani? Kudiye lehu, kudiye hükmedilir lehu, yani lillezî raddahu, o geri getiren kimse için bi kıymetihi illa dirhemen. Kıymetiyle reddedilir. İlla dirhemen, ancak bir dirhem müstesna. Yani bu kaç efendim söyleyeyim? otuz dirhem. Tamam mı? yirmi dokuz dirhem ver denir ona. kırk dirhem, otuz dokuz dirhem ver denir ona gibi. Neden? Liyesleme, salim olsun lil maliki, malik için şeyün bir şey, selametli bir şey eline geçsin. Tahkikan lil faideti, bir fayda elde etmek amacıyla salim bir şey eline geçsin diye böyle yapılır. Yani adam hasbelkader aldıktan sonra satarsa eline salim bir dirhem geçsin hiç yoktan yani. Kâle fi tashih, Allame Kasım dedi ki kâlel isbicabi hâzâ kavlu Ebi Hanife Muhammed. Bu tarafeynin kavlidir. Ve i'temedehu el mahbubi ve nesefi ve sadru şeri'a. Ve in ebaka, eğer kaçarsa o köle. Şimdi köle kaçmıştı. Adam bir köleyi yakaladı. Yakalayan adamın elinden kaçarsa ne olacak şimdi?
Ve in abaka, eğer köle kaçarsa min yedillezî raddahu, onu geri veren, geri getiren kimsenin elinden kaçarsa felâ şey'e aleyhi. Felâ şey'e hiçbir şey yoktur aleyhi. O geri getiren kimsenin aleyhine, üzerine herhangi bir vücubiyet yoktur.
Yani sorumluluğu yok yani.
Nasıl yani? Nasıl yani? Bir kimse bir malı bulduğu vakitte ne yapardı? Şahit tutması gerekirdi. Çünkü ne olması ihtimali var? Ya bunu malı kendisi için aldı denilmesi ihtimali var. Köleyi de aynı şekilde kaçarsa ne yapması lazım kişinin? Bak ben bunu alıyorum kendim için değil ha, sahibine vereceğim diye şahit tutması lazım. Dolayısıyla şimdi bu adam böyle şahit tutmadıysa ne olacak? Köle de kaçtı. Soru. Sahibi dedi ki sen bu köleyi kaçtı ama sen bu köleyi kendin için almıştın, gasp etmiştin derse. Tamam mı? Yok kardeşim yani öyle bir şey yok. Ben bunu şey için aldım, sana getirecektim. Hah, üzerine bir tazmin gerekir mi? Hah, diyor ki ve in abaka kaçarsa min min yedillezî raddahu, onu geri veren kimsenin elinden verir, kaçarsa felâ şey aleyhi. Onun aleyhine, üzerine bir sorumluluk yoktur. Gâle fil hidaye. İmam Merginani dedi ki lakin hâzâ izâ eşhede. Bu ne zaman da böyledir? O adam şahit tuttu. Ben bunu aldım ama sahibine götüreceğim diye etrafındakilere söyledi. Vakat zekernâ fil lukata. Biz bunu lukata bahsine zaten zikrettik. Sümme kal. Sonra dedi ki ve fî bazı nusahı, bazı nusalarda vardır. La şey'e lehu vardır. Onun lehine bir şey yoktur. Ne demek lehine? Ne demek aleyhine? Lehu dese ne, aleyhi dese ne işte. Lehu ne demek? Ona artık bir şey verilmez. Yani bahşiş verilecekti ya.
Bahşiş verilmez ama tahsisle edilmez.
Fela şey'e lehu. Onun için bir şey yoktur ne demek? Yani ona bir ödül verilmez. Fela şey aleyhi ne demek? O artık ondan dolayı bir gerektirmesi talep edilmez denir. Tamam mı? Evet. Ve huve sahihun eydan. Bu da sahihtir. Böyle nüsha da vardır. Bu da doğrudur. Leenno çünkü o kimse fi ma'nel bayi'i, satan kimse manasındadır. Minel maliki, malikine satan kimse manasındadır. Tamam mı? Ve lihâzâ, bundan dolayı malikine, mal sahibine satan kimse manasında olduğundan dolayı kâne lehu, onun için caizdir. En yahbisel âbika, kaçan köleyi hapsetmesi, hatta yestefiyel cu'le, o bahşişi tam olarak alıncaya kadar. Ver benim bahşişimi, vereyim sana köleni demesi vardır. Neden? Çünkü o malikine bayi, satan konumundadır. Nasıl yani? Bir menziletil bayi'i, Bai satıcı konumundadır. Öyle satıcı ki yahbisul mebi'a, malı hapsediyor. Niçin? İstifa etsemen, parayı tam olarak almak için hapseden efendim mebi malı hapseden bayi gibidir. Dolayısıyla bu şekilde efendim ne yapabilir? O köleyi hapsedebilir. Yenbagi lazımdır. Lir raddil lil abiki, köleyi red eden kimse için gerekir. En yüşhide, şahit tutması, İzâ ahazahu, onu aldığı vakitte ne diye? Ennehu, kendisi yehuzuhu liyaruddahu, vermek için alıyor kardeşim. Bak ben bunu alıyorum ama sahibine vereceğim. Tanıyorum, bizim köylünün bu gibi. Ala maliki. Kâle fil hidaye vel işhâdü. Hidayet sahibi dedi ki şahit tutmak hatmün vaciptir dedi. Ala kavle Ebi Hanife Muhammed.
Adam sahrada yakaladı.
He?
Sahrada yakaladı.
Yoksa yapacak bir şey yok. Ama bulunduğu ilk muhatap kimselere söyleyecek. Hatta levrattehu, bunu çevirse men lem yüşhid, şahit men ol bir kimse ki lem yüşhid, şahit tutmayan kimse bunu geri verse vaktel ahzi, o alma vaktinde la cu'le lehu indehuma, tarafeyne göre onun için ödül yoktur, bahşiş yoktur. Yani bir kimse aldı, getirdi, sorulur. Sen bunu ne için aldın? E, yani etrafında şahit tuttun mu? Tutmadım. O zaman sana ne yok? Ödülü yok denir. Neden? Belki gerçekten kaçırdı ama baktı ki yani pabuç pahalı. Geri vereyim bari de adamdan da alayım. Uyanık adam ya. Tamam mı? Öyle de olabilir. لَاَنَّ terkel işhadi, çünkü şehadeti terk etmek, şahit getirmeyi emaratun bir alamettir, işarettir ala ennehu ahadahu li nefsihi. O kendisi için aldığına bir işarettir. Fe in kânel abdu el âbiku, eğer o kaçan köle rehnen rehin ise o zaman fel cu'lu alel mürtehini, o ödünç e, ödül vermek alel mürtehin, rehin alan kimseye aittir. Tamam. Şimdi alışveriş yaptık. Ben senden rehin istedim. Sen de köleni verdin. Ben de yanında duruyor. Köle de kaçtı. Mustafa abi de buldu getirdi köleyi. Şimdi bunun ödülünü kim verecek? Maliki sensin. E, rehin benim elimde. Tamam. O zaman alel mürtehini. Mürtehin üzeridir. Peki neden? Leennel yede lehu. Çünkü el onun eli şu anda. Onun hakimiyeti altında yani. Ve hâzâ, bu ne vakittedir ama? İzâ kânet kıymetuhu misletteyne ve akalle. Eğer kıymeti borcu kadar ya da ondan daha az olursa böyledir. Anlaşıldı mı? Ama fi inkânet, eğer olursa o kölenin kıymeti ekstra daha fazla, senin iki bin lira borcun var, köle üç bin lira. Anlaşıldı mı? O zaman fehissetü't deyni, Borcun miktarı, hissesi aleyhi onun mürtehin üzerinedir. Vel bâki aler rahini. Rahin üzerinedir. Nasıl? Mesela diyelim ki kaç para bu köle? üç bin lira. Senin borcun kaç para? iki bin lira. Tamam. iki bin lira. O zaman üçte ikisi sana ait, üçte biri yani üçte ikisi, yani üçte iki ile üçte bir arasında bir oran var mı burada?
Hayır, hayır.
Var. O zaman üçte iki rahine olur. Üçte birinde efendim üçte ikisi mürtehine olur.
Mal sahibi.
Üçte ikisi de mal sahibine olur. Tamam mı? Yani ne demek? Kırkın üçte ikisini ben vereceğim. Üçte birini de sen vereceksin olur. لِأَنَّ hakkahu, çünkü onun hakkı bir kadril madmuni, tazmin edilen miktar kadardır. O yüzden dolayı da bu şekilde aralarında taksime gidilir. Kema fil feyzi, feyzde olduğu gibi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.